Yani ben sizin pişmanlığınızı sineye çekecek değilim yani. Ben anneme asla haksızlık etmem.
Esra Hanım, ben kaçmadım DNA testinden hiçbir zaman.
Haklı mı bu konuda?
Hayır, ben DNA testi yaptıralım dedim ben.
Ahmet Beyciğim bakın, sizin ona gel DNA testi yaptıralım demenize gerek yok.
Heh. Ama şimdi çocuk yanlış söylüyor efendim. Heh.
27 koca yıl yani bir insan yetişiyor, bir aile kuruyor, çocukları oluyor. Yani çok uzun bir hayattan, ömürden bahsediyoruz.
Anne, heh.
Siz bunu mahkeme yoluyla da imkanınız bile olmasa işte adli yardımdan bir şekilde bu işi sonuçlandırabilirdiniz şüpheniz varsa. Bu kadar zaman beklemenize gerek yoktu. Ya da bu şüpheyle insan yaşayacağına derdin ki kardeşim gideyim bir sonuna kadar göreyim.
Hanımefendi, ben yeni öğrendim. Ben yeni öğrendim yani. Pazar günü, pardon Cuma günü öğrendim.
Yani bunu daha erkenden de öğrenme fırsatınız vardı ama bunu değerlendirmediniz Ahmet Bey.
Evet, vardı. Evet.
Büyük bir pişmanlık yaşıyorsunuz. Değil mi?
Evet. Tabii.
Söylemek istedikleriniz varsa lütfen Emrah'a söyleyin.
Bilmiyorum kabul edecek mi?
Etsin etmesin. Haklı mı kabul etmemekte?
Haklı, haklı.
Siz olsanız onun yerinde Emrah baba sen çocuksun. Karşındaki bu adam sana diyor ki her zaman kapısına gittiğinde sen benim çocuğum değilsin, sen benim çocuğum değilsin diyor. Annesini de bırakmışlar.
Ama ben dün akşam anlattım ona.
Ama bunu ekran başındakiler de duymak istiyor.
Dün akşam. Evet.
Ne söylemek istiyorsanız bunca yıl biriktirdiğiniz.
Vallahi Esra Hanım, evet hatalar oldu. Ben bunları hep şu anda artık bundan sonra kabul etmek mecburiyetindeyim zaten. Eğer kendisi isterse beyaz bir sayfa açamayız ama beyaza yakın bir sayfa açabiliriz.
Şimdi bunu da hata demeyelim, bu kadar basite de indirgemeyelim yani çünkü hata dediğiniz şey hani böyle bir yanlış davranışınız olur ama bir insanın hayatına mal olmaz o hata.
Yani yavaş zamanla evet, hanımefendi hatalar büyük. Hanımefendi
Benim rahatsız olduğum bir konu var Ahmet Bey.
hatalar büyük de oluyor, ufak da oluyor.
Ya DNA testi saptanmasaydı,
Ne?
aynı DNA testi ya saptanmasaydı mesela,
Ha, biyolojik baban oldu çıkmasaydı.
aynı bu insanlığı gösterir miydiniz?
Yine konuşuyoruz.